Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşan İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, İran'ı topa tuttu. IŞİD ile savaşmanın tek başına yeterli olmayacağını belirten Netanyahu, İran'a karşı da adımlar atılması gerektiğinin altını çizdi.
Everything that has happened. ISIS must be defeated.
IŞİD etkisiz hale getirilmeli.
But to defeat ISIS and leave Iran as a threshold nuclear power is to win the battle and lose the war.
Ancak onu etkisiz hale getirip İran'ı nükleer güç olmasına müsaade etmek bir cephede kazanıp tüm savaşı kaybetmeye benzer. Son Gazze çatışmalarında kendilerini kınayan ülkelere de ateş püsküren Netanyahu, kınanması gereken tarafın kendileri olmadığını söyledi.
Let me show you a photograph.
Size bir fotoğraf göstereyim.
It was taken by a France 24 crew during the recent conflict.
Bu France 24 televizyonu ekibi tarafından son çatışmalarda çekilmiş bir fotoğraf. Burada bize saldırırken kullandıkları iki Hamas roket fırlatıcısını ve yanında oynayan 3 çocuğu görüyorsunuz.
It shows two Hamas rocket launchers, which were used to attack us. You see three children playing next to them.
Hamas kasıtlı olarak roketlerini bunun gibi yerleşim yerlerine koyuyor.
Hamas deliberately put its rockets in hundreds of residential areas like this. Hundreds of them.
Bu bir savaş suçudur.
Ladies and gentlemen, this is a war crime.
Hamas ve IŞİD aynı zehirli ağacın dallarıdır diyen Netanyahu, Hamas'ın işlediği savaş suçlarında Filistin lideri Mahmud Abbas'ın da sorumluluğu olduğunu söyledi.